Evet sevgili dostlar, iki bin yirmi üç Emirgan Lale Festivali başladı mı? Sizlere onu görüntülemek için geldik. Evet, gördüğünüz gibi lalelerin hepsi ekilmiş ama açmayanlar var. Tam olarak açmamış. Yani tam olarak açmadığı zaman buraya gelmek gerekmiyor. Zevki çıkmıyor. O yüzden yaklaşık olarak bir on gün sonra gelirseniz buralar bütün laleler açmış olacak. Görmüş olduğunuz gibi açanlar var ancak erken açanlar var. Güzel fotoğraflar çektirmek için daha fazla açması gerekiyor. İşte burada da çeşitli laleler, erguvanlar. Ama yine de gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi her yıl aşağı yukarı tarihleri bir Nisan otuz Nisan arasında açmaya başlıyor. on on beş gün içinde de yıpranmış oluyor laleler. O yüzden zamanında gelmeniz gerekiyor. Tam açmadan gelmek, işte burası da en önemli yerlerinden biri. Havuzun olduğu yer. Gördüğünüz gibi morlar açmış, sarılar açmış, önümüzdeki sarılar açmamış, beyazlar açmamış, kırmızılar yeni açmış. Evet, burada da görüyorsunuz. Evet, burada genelde kaplumbağalar, balıklar falan olur. Onlar da henüz herhalde havuza salınmamış gibi duruyor. Suda, havuzda su da tam olarak doldurulmamış.
Evet, burada balıklar ve kaplumbağalar oluyordu. Kaplumbağa bir tane orada var gözüküyor, evet. Şuradaki gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Emirgan İstanbul'un en gözde piknik yerlerinden biri. Hem alanın büyüklüğü, denizin manzarasının hemen tepesinde yamaç bir yerde bulunuyor. İşte gördüğünüz gibi buradakiler de hiç açmamış. En önemli fotoğraflar böyle havuz kenarındaki arkadaki lalelerde çekildiği için buraya zamanında gelmek gerekiyor. Evet. Burada kedimiz balıkların peşine düşmüş. Evet, şu anda balığı balığı görüyorsunuz. Şey atmış durumda, pusu kurmuş durumda. Balığa saldıracak birazdan. Görünmeden gitmeye çalışıyor. Balık oradan uzaklaştı bu arada. Şu görmüş olduğunuz yerde. Evet, kocaman kocaman balıklar. Burada görüyorsunuz. Rengarenk kocaman.
Evet arkadaşlar, buranın en önemli lalesi, lale görseli burada yarattığı yer alıyor. Şelale şeklinde masmavi ortadaki laleler, kenarları sarı lalelerden oluşan akan bir göl, şelale, çay gibi, siz ne derseniz artık öyle bir yer. Burasının tamamen açtığı zaman Lale Festivali başlamış oluyor. Yani en önemli şey buradaki bütün lalelerin açması olacak. Henüz bunlar da açmamış. Sadece ortadaki zımbırtılar açmış. Burada da görüyorsunuz kenarda hiçbiri açmamış. Geçtiğimiz yıllarda daha güzel görüntüleri kanalımızda var. iki bin yirmi iki Lale Festivali diye yazarsanız burada geçtiğimiz yıl aynı görüntüleri çekmiştik. Evet arkadaşlar, durum böyle burada. Yaklaşık on gün sonra gelip tekrar bir görüntü yapacağız. Takipte kalın, yorum atmayı unutmayın.